6000 dolara alabilmek için sıraya girmek gereken bir saati 265 dolara satacaklar desek buna kimse inanmaz herhalde. Ama hayal gerçek olacak gibi görünüyor. Acayip haberlerim var size. Başlayalım. Yine apar topar bir jet video ile karşınızdayım arkadaşlar. Muhtemelen 2022'nin saat sektöründeki en sansasyonel olaylarından birisi gerçekleşiyor ve bu konuda sizleri haberdar etmesem olmazdı. Bu hafta yine başka bir video olacaktı aslında fakat yine beklenmedik bir gelişmeyle araya bu videoyu alıyorum. Efendim, Omega Speedmaster hepimizin bildiği gibi Omega'nın Ay'a giden ilk saati ve bu sebeple de Moonwatch adıyla alınıyor. Saat sektöründe koleksiyonerlerin en büyük gözlerinden birisi. Öyle ki bugün bir Omega butiğe cebinizde paranızla bile gitseniz malı yok. Sıraya yazıyorlar sizi. Sadece bu saate dair özel bir video hazırlamıştım. İzlemeyenler için bu videonun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Kanalda Swatch saatlere daha sıra gelmedi. Swatch'ın bambaşka bir hikayesi var aslına bakarsanız. Swiss Watch kelimesinden türetilmiş bir kelime Swatch. Kuars krizine karşı İsviçre markaları tek çatı altında toplanmış ve özel tasarımcılar tarafından tasarlanmış ekonomik kuars Swiss saatler Japon kuars saatlere karşı piyasaya sürülmüş. Nicolas Hayek isimli dahi bir iş adamının eseri Swatch Group ve bu Swatch Group bugün bünyesinde onlarca İsviçre saat markasını barındırıyor. Tissot'dan Hamilton'a, Longines'den Omega'ya ve hatta Breguet'e kadar. Hepsi aynı grubun alt markaları aslında. Yani anlayacağınız Omega da aslında Swatch gruba ait bir marka. Her şey geçen hafta beklenmedik tam sayfa gazete ilanlarıyla başladı. 26 Mart'ta Swatch'ınızı değiştirmenin vakti geldi ve yine aynı şekilde 26 Mart'ta Omega'nızı değiştirmenin vakti geldi diye ilanlar. Swatch ve Omega beraber bir şeyler yapacaktı. Bunu sosyal medyada yayınlanan bazı fragman niteliğindeki paylaşımlar takip etti ve bugün ben bu videoyu hazırlamadan dakikalar önce konu nihayet açıklığa kavuştu. Omega ve Swatch beraber yeni bir Speedmaster çıkartıyordu. Hatta bir de değil, tam 11 yeni Speedmaster ve sadece 265 dolara satılacak. Saatlere tek tek bakmadan önce genel özelliklerinden bahsedeyim. Saatler orijinal Moonwatch ile aynı ebatta. Kadranlarında hem Omega hem Swatch ibaresi yer alıyor. Quartz yani pilli kronometre mekanizmaya sahipler. Kadranda MoonSwatch yazıyor. Yani modeli sanırım MoonSwatch dememiz gerekecek bundan sonra. 30 metre su geçirmezlik sunuyorlar ve cırt cırtlı velcro dediğimiz türden bir kayışla geliyorlar. Kasa malzemesi ise Swatch'ın yeni geliştirdiği biyoseramik. Bu malzeme 3'te 2'si seramik ve 3'te 1'i biyoplastikten oluşmuş özel bir malzeme. Swatch bunun hem esnek hem de dayanıklı olduğunu iddia ediyor. Camlar mika ve ortasında Omega'lardan alıştığımız gibi hologramla işlenmiş logo var ama bu sefer S yazıyor orada Omega logosu yerine. Saati nereden nasıl alabileceğiz? Bununla ilgili her şeyi videonun sonunda açıklamaya çalışacağım ama şimdi Swatch web sitesine girip modellere bir bakalım hızlıca. Saat daha satışa sunulmadığı için elimizde yok tabii ki. O yüzden yine ekran görüntüleri üzerinden inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi açtık yine ekranımızı. Ekrandan bakacağız.
Swatch web sitesi, şurada adresi var. Ben bunun adresini videonun altına açıklama kısmına da yazarım. Siz de girip tek tek incelemek isterseniz şu adresi, benim şimdi incelediğim web sitesi adresini, Swatch'ın kendi resmi adresi zaten. Burada bahsetmiş Bioceramic Moonswatch dediğimiz gibi işte araya bir S düşürdüler, Swatch eklediler koleksiyonu. Şöyle de bir logo bunun için tasarlanmış. Omega X Swatch'un S'si. Bu tepede de gördüğümüz logo saatin tepesinde de olacak. Gezegenler. Burada renkler başlıyor. Şimdi birincisi Mission to the Sun. Bu güneşten esinlenerek tasarlanmış. Girelim bunun özelliklerine bakalım. Sarı bir kasa üzerine oturtulmuş. Beyaz alt kadranlar görüyoruz. Kayışlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar, kayışın bir tarafında Swatch yazacak, bir tarafında Omega yazıyor. Bu güneşten esinlenilmiş. Bu da arka kapağı. Arka kapakta da pil değiştirme kısmı olarak açtıkları yerde görüldüğü üzere güneşi temsil eden bir şekil kullanmışlar. Burada da saatin işçiliği, Moonswatch ve Speedmaster yazılarını görüyoruz. Şu malzeme biyoseramik. Merak ediyorum ben de nasıl bir malzeme, dayanıklı olduğunu söylüyor. Az önce verdiğim bilgiler işte kuartz, 30 metre su geçirmezlik, velcro kumaş. Bu sarı olan, çok da fazla uzatmanın alemi yok. Siz de dediğim gibi incelersiniz zaten arkadaşlar. Bu sarı güneş. Güneş diye geçiyor bu. Güneş varyantı. Bir sonraki Mercury. Görev Mercury. Mercury'de koyu gri bir kasa kullanılmış. Yani bu biyoseramik malzeme renk tutuyorsa eğer ve böyle çizilmelere karşı ya da solmalara, renk atmalarına karşı dayanıklıysa, ki öyle yani malzemeyi üretirken içine boya katıyorlar herhalde. Enteresan. Siyah alt kadran indisler, yani zaten ezbere bildiğimiz Speedmaster'a benzer. Kollarda fosfor olduğunu da belirtmişler. Omega logosunu görüyorsunuz şurada, yani en büyük Omega logosu. Altında Swatch, yani saat sanki bir Omega'da Swatch kerhen yazılmış altına gibi olmuş. Burada Speedmaster yazısını görüyoruz kadranda. Speedmaster yazısı da olması gerektiği gibi koyu gri, belki siyaha kayacak bir renk kasa tahmin ediyorum bunda. Değişik iddialı kayış da çok güzel gözüküyor, beyaz kayış, ama bunda özellikle kayış dikkatimi çekti benim. Bir diğerine bakalım. Sitede tabii biraz yavaş açılıyor. Kusura bakmayın. Şu an bir yoğunluk da var anladığım kadarıyla. Efendim burada yine müsaadenizle bir araya gireyim. Merhaba. Ben Erk Koçak. 20 yıllık saat sevicisiyim. Bu kanalda saatler ve zamana dair konuşuyoruz. Abone olanların hepsi birbirinden değerli arkadaşlar ve acayip eğleniyoruz biz. Hala abone olmadıysanız şu aşağılarda bir yerlerde abone ol butonu var. Ona basarsanız siz de aramızda görmekten mutluluk duyarız efendim. Devam edelim. Venüs. Venüs'e zaten Pembe rengi uygun görmüşler. Ve yine diğerleriyle aynı ebatta ama beyaz bir kayış ve pembe, pespembe bir kasa, pembe bir bezel, daha uçuk pembe bir kadran rengi görüyoruz. Sanki biraz daha bayanları da düşünmüşler diyeceğim ama yani büyük de bir saat <laughs> bayanlar için 42 milim biliyorsunuz Speedmaster'ın ölçüsü büyük ama büyük saatte bayanlar seviyorlar. Moda oldu bu aralar. Görüyorsunuz detayları. Şurada gördüğünüz gibi Speedmaster yazısı birebir aynı font. Yani zaten Omega'nın yani tabii ki aynı font olacak ama beklenmedik detaylar. Hepsinin kadranında da ufak ufak dokunuşlar var. Bunu da görüyorsunuz. Şu alt kadran indislerin üzerinde, alt kadranların çerçevelerinde farklı semboller kullanmışlar. Biraz daha bayan modeline yakın, yatkın diye düşünüyorum bunu. Ama işte bilemezsiniz. Ummadık taşla baş yarar. Acaba ne olur ileride bunların değerleri bilemiyoruz şu anda. Bu neydi? Venüs'tü. Venüs'ü pembe olarak konuştuk. Bir sonraki dünya. Burada mavi ve yeşilden etkilenmişler. Dünyamızın renkleri diyerek. Burada da zaten dikkat ettiğimiz zaman kasanın böyle bir uçuk yeşil renginde olduğunu görüyorum. Kasa uçuk yeşil renginde. Kadran ve bezel laciverte yakın bir renk. Yani dünyaya atıf yapılmış. Dünyayı andıracak şekilde. Mission on Earth görüyorsunuz arka kapağı ve burada da dünya simgesini eklemişler. Pil oradan değiştiriliyor. Hani detaylar falan başarılı yani. Bu Swiss Made zaten bunların hepsi Swiss Made logosu en altta görüyorsunuz. Logosu diyorum pardon, yazısı Swiss Made. Yani Omega ve Swatch yazılarını görebiliyoruz kayışta. Dünyayı da geçtik. Bu da dünyaydı. Uçuk yeşil, fıstık yeşili renginde bir kasabadan bahsediyoruz. Değişik. Mission to the Moon zaten beklediğimiz üzere efsane Omega Speedmaster Moonwatch'ın esinlenilmiş. Yine o yüzden bu da Moon zaten Ay. Burada daha açık gri bir kasadan bahsediyoruz. Çelik rengine yakın zaten olması gerektiği gibi. Kadran, fosforlar, kolların tasarımı tamamen Speedmaster'ı fazlasıyla andırıyor artık bu. Yani andırıyor değil, o işte yani. Bezel birebir aynısı, efsanevi bezelin aynısını yine yapmışlar. Yani gayet güzel bir Speedmaster olmuş nihayetinde. Arka kapakta da ayı görüyoruz. Kadranı görüyorsunuz arkadaşlar. Başarılı yani. Yani söyleyecek bir şey yok. Saatle ilgili şu anda yani hayretler içerisindeyim. Bu saati 265 dolara satışa koymak, şu versiyonunu kuars dahi olsa çok iddialı. Yani o fiyatlara replika herhalde sanıyorum replika Speedmaster bile satmıyorlar yani. Siz yine Omega'dan, Swatch gruptan satın almış olacaksınız. Bu saati tercih ederseniz. Bu da aydı. Tek tek fazla da uzatmadan hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Bir sonraki Mars arkadaşlar. Mars'ta da Mars'ı kırmızıyla bize betimlemişler.
Ve diğerlerinden farklı olarak burada görüyorsunuz kronometre kolları roket şeklinde tasarlanmış. Bakayım burada daha büyük fotoğrafı var mı? Var, evet. Kronometre kolları roket şeklinde tasarlanmış. Beyaz bir kadran üstünde kırmızı bir kasa. İddialı mı? İddialı ama Mars'ta zaten gündemde olan bize yakın gezegen, şu aralar uzay gündemini de meşgul eden Mars. O yüzden kırmızı beyaz temasıyla falan dikkat çekici güzel bir yazlık saat. Onun dışında da koleksiyon değeri olma ihtimali bence yüksek modellerden birisi. Farklı tabii, radikal, herkesin de takabileceği bir saat değil ama hemen diğerlerine de bakalım. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Jüpiter'de arkadaşlar bronz rengi tercih etmişler. Jüpiter'de de bronz renkte bir kasa söz konusu. Bronz renkte bir bezel ve turuncu kollar görüyoruz. Saniye ve kronometre kolları turuncu. Bayağı da güzel olmuş. Bu da bronz görünümüyle turuncu ile bronz uyummuş. Burada görüyorsunuz tepelerde hepsinde aynı bu logo olacak. Logo Omega logosu, altında Swatch'un S'si. Yani kasada değişik bir malzeme. Güzel görünüyor. Ele almadan, şimdi daha önce ellemedim ben hiç biyoseramik kasa. Swatch zaten bunu 2021'de duyurmuştu. Nasıl bir hissiyatı olacak bilemiyorum ama çok oyuncak gibi mi duracak yoksa seramik kasalar gibi oturaklı mı olacak? Biraz daha onu göreceğiz, bakacağız, inceleyeceğiz inşallah bunların hepsini elimize aldığımızda. Bu da evet Jüpiter'de. Bu arada arkadaşlar güzel bir video oluyor yine. Sıkılmıyorsunuz umarım. Videoyu da beğendiyseniz şu oralarda beğen zımbırtısı var. Ona basarsanız bayağı işe yarıyormuş YouTube algoritmasında. Videomuzu daha fazla insana ulaştırabiliyoruz o zaman. Satürn'e geldik. Satürn'de de ne yapmışlar? Satürn'ün etrafındaki meşhur çemberleri şu kronometre kadranlarından alt kadrana resmetmişler. Güzel mi olmuş? Güzel olmuş. Alternatif tamamen farklı diğerlerinden. Şöyle görüyorsunuz şu alt, bu saniye kadranı herhalde, tabii saniyedir. Çalışır vaziyette göremediğimiz için o saat ama bunun saniye olduğunu düşünüyorum. Saniye göstergesinde bu şekilde yapmışlar. Yaratıcı, değişik, güzel. Arkada yine aynı şekilde Satürn. Satürn. Bu da Satürn'dü arkadaşlar. Satürn'ü de bitirdik. Yani mümkün mertebe hızlı hızlı geçiyorum. Web sitesinin linkini vereceğim zaten. Burada Uranüs var. Yunan gök tanrısına ithafen demişler. Uranüs'e maviyi seçmişler. Bu mavi biraz bu Tiffany mavisine benziyor Rolex'in. Şu an patlayan tüm markalarını da şey yapmaya çalıştı Oyster Perpetual'le beraber. Mavi beyaz iddialı, güzel. Rengi tabii birebir burada görsellerden farklı olabilir. Birebir de görmek lazım ama yani bayağı beğendim ben mesela bu maviyi. Spor tabii, çok spor yani ama çok da farklı bir saat sahibi olmuş olma durumu var. Sonuçta bir Swatch yani nihayetinde ama yani işte yine bakıyorsunuz mesela Swatch gibi değil, Omega gibi yani şu an şu ekrana baktığınız zaman bunu bilmeyen birine söylerseniz Omega'nın yeni saati diyecek. Gerçi Omega ile Swatch beraber çıkarttık diyorlar ama Omega ismi ön planda gözüküyor. Enteresan. Dönelim geriye. Neptün var arkadaşlar. Bu dev buz kütlesini buz mavisiyle kutluyoruz demiş.
Neptün içinde lacivert ve maviyi seçmişler renk teması olarak, görüyorsunuz. Güzel farklı bir mavi. Lacivert kadran, lacivert bezel. Okunurluğu daha yüksek kollar, daha beyaz kollar. Koyu renk kadranın üzerinde daha net okunuyor tabii. Yine bayağı başarılı, bayağı güzel gözüküyor. Tahmin ediyorum hit olan renklerden biri bu olur. Çünkü hani lacivert zaten popüler bir saat rengi ama kasada görmedik hiç bugüne kadar. Kasayı da onunla uyumlu bir renk planlamışlar. Kot pantolonla falan güzel olacağı belli. Neptün'dü bu da. Pluto'ya geliyoruz. Pluto'da da bordo rengi tercih etmişler. Yine gezegenlerin görüntülerindeki renkleri tema olarak kullanmışlar. Hani altında ciddi bir çalışma da var tasarım anlamında. Speedmaster yazısı şurada gördüğümüz zaman işte. O yüzden yani şu an 6.000-7.000 dolar verip de bir Speedmaster almış olan arkadaşlar tabii şaşkınlar yani bu saatin bu şekilde 265 dolara satılacak olması. Tabii ki çok büyük farklar var. Bahsedeceğiz videonun sonunda. Artılar var, eksiler var ama değişik bir hamle. Çok değişik bir hamle Swatch Group'tan. Saatlerin hepsi birbirinden güzel. Tahminim ileride koleksiyon değeri olacak bir seri bu. Swatch Group yaptığı açıklamada herkese en fazla 2 adet saat satılacağını da duyurdu. Saatle ilgili kendi düşüncelerime geçmeden önce sizlerin de fikirlerini ve seçimlerini merak ediyorum. Biliyorsunuz yakın zamanda Rolex de Oyster Perpetual serisinde farklı renk seçenekleriyle karşımıza çıkmıştı. Genel olarak hepsi beğeni kazansa ve hepsi aynı fiyata listelense de özellikle Tiffany rengi olarak bugün herkesin peşinde olduğu mavi varyant inanılmaz değer kazandı kısa sürede. Burada da ileride benzer bir durum olur mu bilemeyiz ama şöyle sorayım. İki renk seçebilecek olsanız hangi iki rengi seçerdiniz siz? Yani rengi diyorum ama hangi gezegenleri diyelim. Aşağıya yorum olarak kendi seçiminiz iki varyantı ve sebeplerini yazarsanız anket gibi de bir şey yapmış oluruz ve hem de üzerine konuşuruz beraber. Gelelim benim düşüncelerime. Bir kere ben şahsen böyle bir delilik yapacaklarına çok ihtimal vermiyordum. Omega'nın amiral gemisi modelini Swatch seviyesine indirip pazarlamak çok radikal bir hamle. Gördüğüm kadarıyla yabancı forumlarda özellikle Speedmaster sahipleri konudan oldukça rahatsız. Saate ilk baktığınızda dikkat ettiyseniz Omega yazısı çok daha büyük. Yani saat bir Swatch'tan çok Omega'yı andırıyor. Sonuçta şunu unutmamak lazım ama. Alınan ürün pilli bir kronograf saat. Kullanat kültürünün bir parçası olan Swatch'ın çoğu zafiyetini de barındırıyor. Sanırım arka kapak açılmıyor mesela. Yani bozulsa da tamir etme şansı pek olmayacak gibi. Sadece pil değiştirmeye olanak sağlayan bir kapak var. Mekanik bir saat gibi senelerce kullanabileceğinin bir garantisi yok. Ama Speedmaster alma hayali kuran pek çok saat severi de cezbedecek bir iş çıkartmışlar ortaya. Doğruya doğru. Başta biraz bahsettim. Nicolas Hayek Swatch saatleri ilk çıkarttığında da hedef Swiss made pilli saatler üretmek ama bunları dünyaca ünlü tasarımcılara, ressamlara, grafikerlere tasarlatarak kuars pazarında da söz sahibi olmaktı. Omega'nın marka değerine zarar verecek mi yoksa tam tersi bu hamlede yine yepyeni bir devrim mi yaratacak sektörde? Bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi gelelim satın alma opsiyonlarına. Saat yaklaşık 265 dolara satışa sunulacak. Omega butiklerden satın alınamayacak. Sadece seçkin Swatch mağazalarına satışta olacak ve başlangıçta online satışı da olmayacak.
Swatch sitesine bakınca Türkiye'de bahse konu seçkin Swatch mağazalardan yok gibi görünüyor ama ben böyle bir şeye ihtimal vermiyorum. Sonuçta limitli bir saat de değil. Tahminim limitli bir süre satışta kalacak ama belli de olmaz. Belki yıllarca da satışı devam edebilir. Yani kuas bir saat ve çoklu üretim imkanı da var. Birkaç arkadaştan 26'sında bir lansman hazırlığının Türkiye'de de olduğunu duydum zaten ama teyit ettiremedim henüz. Kaldı ki burada satışa çıkmasa bile kısa sürede yurt dışından alıp satan olacaktır. Yani buluruz yani istersek bir şekilde bulacağız. Bulunca da ileride daha detaylı bir inceleme videosunu inşallah hazırlayacağım kanal için. Efendim, Speedmaster ve Moonwatch aslında bu olayın ana çıkış noktası. İşte o Moonwatch için de aylar önce minik bir belgesel tadında şu videoyu hazırlamıştım. Bu kadar lafın üzerine izlemediyseniz buradan sonra hemen şu videoya tıklayarak buradan devam etmenizi ısrarla öneriyorum. Kanala da abone olmayı unuttuysanız onu da şurada çıkan zımbırtıya tıklayarak hemen halledebilirsiniz. Hoşça kalın, saatlerle kalın efendim.